Herkese merhabalar. Ben uzman diyetisyen Selvi Akman. Sağlıklı beslenme ve diyet hakkında merak ettiğiniz soruları cevapladığım, fit tarif videoları paylaştığım kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, videomda sizlere online diyetle ilgili bilgiler vermek istiyorum. Online diyet nedir? Online diyeti kimler yapabilir? Ve benim e, danışanlarımda takip ettiğim online diyet yöntemi nedir? Bunlardan bahsedeceğim. Hadi gelin birlikte bakalım. Online diyet, e, diyet sürecimizi yüz yüze yapmak yerine WhatsApp, FaceTime, Skype gibi online platformlar üzerinden e, görüntülü olarak yaptığımız görüşmelerdir aslında. E, İstanbul'da yaşayan danışanlarımla e, Beşiktaş Diyet Merkezi'mde yüz yüze görüşüyorken İstanbul'da yaşayıp trafik nedeniyle ofise gelemeyen veya İstanbul dışında e, özellikle e, Amerika, e, Fransa, İngiltere, Çek Cumhuriyeti, e, yani yurt dışında yaşayan danışanlarım online diyet sistemini tercih ediyor. E, bu online diyet takip sistemimle yüz yüze diyet takip sistemi arasındaki tek fark aslında e, vücut analizi ölçümleri. E, ofise gelen danışanlarda vücut analizi ölçümleri ben alıyorken online diyet olarak takip ettiğim danışanlarım e, vücut ölçümlerini kendisi alarak bana iletiyorlar. Uygulanan online diyet sistemlerini ele aldığımızda aslında e, takipsiz online diyet sistemi ve takipli online diyet sistemi olarak iki farklı yöntem görüyoruz. E, ben e, takipsiz online diyet sistemini uygulamıyorum e, ve danışanlarımla takipli online diyet sistemi üzerinden ilerliyorum. Takipsiz online diyet sistemini uygulamamamın ve sağlıklı bulmamamın sebebi ise aslında sizinle görüşmeler sağlanmadan size e, doldurduğunuz bir form üzerinden diyet programları iletiyor olması. E, sadece diyet listeleri iletiyor e, ve bu şekilde e, kilo almanız ya da kilo vermenizi hedefleyerek ilerleyen bir sistem oluyor. E, ama bu sizin e, neyi ne zaman yemeniz gerektiği, ne kadar yemeniz gerektiğini size özel olacak şekilde aslında bir planlama ne yapmıyor, fırsatı tanımış olmuyor. E, ve doğru beslenme algısını da oluşturmamış oluyorsunuz. Bu nedenle sağlıklı beslenme için gerçekten e, buna zaman ayırarak e, neyi, ne zaman, ne kadar yemeniz gerektiğini, bu doğru beslenmeyi nasıl oluşturmanız gerektiğini, yani size özel nasıl olması gerektiğini gerçekten diyetisyeninizle karşılıklı konuşarak, e, burada tartışarak bu sürecin aslında ilerlenmesi gerekmekte. E, bu yüzden de e, mutlaka bu tarz süreçlerde tercih ederken takipli olacak şekilde e, diyet sistemlerini tercih etmeniz önemli. E, diğer türlü sadece e, aslında elinizde olan diyet e, listeleri oluyor ve e, sizin için doğru bir beslenmenin ne olduğunu tam anlamıyla oluşturmadan ve o sürdürülebilir beslenmenin nasıl olması gerektiğini konuşmadan e, ne yapıyorsunuz? Sadece programlar yapıp belki kendi kendinize o süreci ilerletmeye çalışıyorsunuz ki bu hem e, uzun vadede baktığınızda tekrar e, listelerle aslında e, buluşmanızı sağlayacak bir yöntem oluyor. Hem de Sadece sağlıklı beslenmenin bir diyet olduğunu, sadece programdan ibaret olduğunu size sunmuş oluyor. E, bu yüzden mutlaka karşılıklı olarak konuşup sizin için özel olan programları e, ne yapmanız, yapıyor olmanız ve sürdürülebilecek beslenmenin nasıl olması gerektiğini planlıyor olmanız gerekmekte. Online diyetle ilgili aslında e, kısaca hani dikkat etmeniz gereken noktalara değinmek istedim. Ee, özellikle hani farklı şekilde merak ettiğiniz sorular varsa yorum kısmına yazabilir ya da web sitem üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.